Esra Hanım cildindeki sorununu çözmek için güzellik uzmanımız Pervin Hanım'ı ziyaret ediyor. Tedavi için konuğumuzu hazırlayan Pervin Hanım ardından sorunları tespit etmeye başlıyor.
Esra Hanım tekrar hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar, hoş bulduk.
Hı hı. E, genel olarak öncelikle bir cildinizi değerlendirelim.
Hı hı.
Benim gözlemlediklerimi size aktarmak istiyorum.
Hı, evet.
Daha sonrasında sizin farklı şikayetleriniz varsa sizi de dinleyeceğiz.
Hı
Ona göre sizi istediğiniz şekilde bir cilt yaratmaya çalışacağız.
hı.
Ee, öncelikle genel olarak baktığım zaman da yüzünüzde e, çilleriniz mevcut.
Evet. Evet.
E, çiller için bir tedavi söz konusu olacak.
Hı hı.
Ancak çillerde e, normal güneş lekeleri veya hamilelik sonrası oluşan lekeler gibi e, çok iyi sonuçlar almamız mümkün olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazı lekelerde yüzde yüze yakın sonuçlar alınırken çillerde birazcık daha zorlanılabiliyor.
Anladım. Hı hı. Hı. Evet.
E, bunun için yine lazer tedavisi ve peeling tedavileriyle alabileceğimiz maksimum sonucu almaya çalışacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında e, baktığım zaman da özellikle sağ göz kapağınızda biraz e, düşüklük var.
Hı hı.
E, bunun için de size yine e, lifting uygulaması yaparak göz kapaklarınızın e, çok daha iyi olmasını sağlayacağız.
Hı hı.
Genel olarak yüz hatlarınız çok güzel, onu söylemek istiyorum.
Hı. Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Burun yapınız, ağız yapınız, yüz ovaliniz çok iyi geliyor.
Hı hı. Çok teşekkürler.
E, şuranızda bir iz görüyorum.
Evet, evet. Küçükken yaramazlık yapmışım. Düştüğüm için e, burada bir tane izim oluştu.
Aha, bu sizi rahatsız ediyor mu? Aha, rahatsız ediyor.
Evet, rahatsız ediyorum öyle.
Farklı bir bölgenizde var mı?
Hı.
Şöyle bir bakalım. Minik şuranızda da var. O da mı aynı izlerden?
Evet, hı, evet, o da evet, o da o şekilde.
Aha. Ee, bunlar için de fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz bir tedavi uygulayacağız.
Hı
Ee, tek seansta yüzde kırk oranında kadar lekenizi e, giderebiliyoruz.
hı,
E, tabii ki e, ilerleyen seanslarda çok daha iyi sonuçlar almaya çalışacağız.
hı hı. Çok güzel.
Şu kısmınız şöyle durduğu zaman inanıyorum ki çok daha iyi olacak.
Hı. Evet, çok memnun oldum.
E, şuradaki oluklarınız biraz sizi rahatsız ediyor mu?
Biraz evet. Hı hı.
Hı hı. Bunlar için de yine lifting uygulaması ve diğer bakımlarımızı uygulayarak o kısmınızın daha gergin olmasını sağlayacağız.
Hı hı.
Cildinizde nemsizlik çok fazla, çok su içmiyor musunuz?
Evet, kuru biraz. Hı. Evet, maalesef.
Aha, suyu arttıracağız o zaman.
Biraz evet kuru. Hı
Size bakım önerinde de bulunacağım.
hı. Evet.
Daha sonrasında nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili.
Hı
Esra Hanım, önce cildinizi ölü hücrelerden arındırmak ve cildinizin tekrar nemini sağlamak için jet peeling dediğimiz serum fizyolojikte yapılan bir bakım uygulayacağız size.
hı.
Böyle yüzünüzün serinleyip rahatladığını hissedeceksiniz.
Tamam.
Ee, özellikle yüzümüzün e, daha yorgun e, görünmesine neden olan lenflerimiz iyi çalışmadığında yüzümüz çok daha yorgun görünür.
Hı.
E, lenflerinizin çalışması için de bir lenf drenaj masajı uygulayacağız bununla.
Evet. Hı hı.
E, adım adım diğer işlemlerle devam edeceğiz.
Tamam. Hı.
Jet peeling uygulamasının ardından Esra Hanım daha ferah ve tazelenmiş bir cilde kavuşuyor.
Peeling ve lenf drenajı uygulamamız bitti.
Evet.
Şimdi vitaminler de uygulayacağız.
Hı.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Gayet güzel, çok güzel.
Hı?
Yani şey, e, cildimde parıldamalar varmış gibi. Biraz yanmalar var ama gayet güzel hissediyorum şu anda.
Hı hı. Çok iyi. Esra Hanım'a serum fizyolojikte yapılan peeling uygulamamızı gerçekleştirdik. Ee, birazdan e, kendisine özellikle kaslarını çalıştıracak ve yüzüne gerginlik, kaşlarının kalkmasını sağlayacak bir lifting uygulaması yapacağız. Bunu hep bunu hep beraber ilk seansın sonunda da göreceğiz.
Lifting uygulaması için öncelikle Esra Hanım'ın yüzüne jel sürülüyor.
Cildinize şimdi bir ultrason jeli uyguluyoruz. Bu sadece işlemin iletkenliğini ve e, cihazın yüz üstünde daha iyi çalışmasını sağlıyor.
Tedaviye başlayan Pervin Hanım lifting uygulaması hakkında da bilgilendiriyor konuğumuzu.
Yüze kullandığımız için yüz kaslarımız vücut kaslarımız kadar çok dayanıklı olmuyor. O yüzden yüzdeki, vücuttaki hissetmiş olduğumuz elektrik akımlarını yüzümüze çok fazla hissedemeyiz. Şu anda minik minik size elektrik akımları veriliyor cildinize. Yüzümüzdeki sarkmalar veya vücudumuzdaki sarkmaların en büyük sebebi kaslarımızın e, tonusunu yitirmesi oluyor. Kaslar ne kadar kuvvetli olursa e, cilt kendini o kadar iyi topluyor. Elmacık kemiklerimizi toparlamak için de kullanabiliyoruz bunu.
Zamanla oluşan izler uygulanan lifting tedavisiyle ortadan kaldırılmaya başlanıyor.
Şimdi lifting uygulamamız devam edecek. Farklı bir programa geçeceğiz. Yüzünüzün üzerine petler yerleştirecek. Evet. Özellikle şu kısmınızın daha gergin olması için. Ee, minik minik kaslarınızın e, çalıştığını bunda çok daha fazla hissedeceksiniz. Ee, bir yirmi dakika kadar kaslarınızı çalıştırdıktan sonra sonucu göreceğiz, değil mi?
Şu an ve zaten kaslarım çalışmaya başladığını hissedebiliyorum.
Öyle mi?
Evet. Hı.
Gerginleşmeye başlamıştır yüzünüz.
Evet.
Lifting tedavisinin ikinci aşamasında yerleştirilen plakalarla Esra Hanım'ın yüzündeki kaslar çalıştırılıyor.
Şimdi yirmi dakika bekliyoruz. Ardından birlikte sonuca bakıp daha sonrasında göz tedavilerimize devam ediyoruz.
Yüz masajıyla lifting tedavisini tamamlıyor uzmanımız Pervin Hanım.
Masajımız da sona erdi. Şimdi e, gözleriniz için leke bakımına geçeceğiz. Ama merak ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, şu anda evet çok merak ediyorum.
Biraz aynada bakalım.
Hı, çok sevinirim.
Sonra işlemlerimize devam edeceğiz.
Hı, tamam.
Daha lazer ve peeling uygulamalarımız olacak.
Evet. Şu anda bile cildim gayet güzel.
Uygulanan tedaviler hemen gösteriyor etkisini.
Evet, şu anda bile burası çok etkili.
Açılmış şekilde üzerine lazer ve peeling tedavilerimiz de geldiğinde yara izi bakımlarımız olduğu zaman da çok daha etkili sonuçları göreceğiz.
Evet. Aha. Hı, hı, evet. Hı. Evet, çok güzel olmuş şu anda da.
O zaman göz bakımlarımıza geçelim.
Hı. Tamam. Hı.
Cilt bakımının ardından göz çevresini tedavi etmeye başlıyor Pervin Hanım.
Esra Hanım, şimdi gözaltı morluklarınızdan ve çizgilenmelerden şikayetçiydiniz.
Evet.
Bunun için size bir e, peeling uygulaması yapacağız.
Hı.
E, ilk kullanacağım ürün cildinizin pH'ını dengeleyip bakımı hazırlamak için olacak.
Evet.
Hafif kokusu var, bu sizi rahatsız etmesin.
Hı, tamam. Hı.
Göz çevresinin pH'i dengelendikten sonra peeling uygulamasına geçiliyor.
Bu göz çevresi için özel peeling olduğu için e, yüze uygulamış olduğumuz peelingleri göz çevresinde uygulamıyoruz. Çünkü göz çevremiz çok daha hassas. E, hassasiyet yaratıp kabuklanma yaşanmaması için e, göz çevresi için ayrı bir bakım uyguluyoruz. Bunda sosyal hayatınız hiç etkilenmiyor. Sadece sonrasında kullanmanız gereken bir kreminiz olacak. Siz de zaten sormuştunuz bana. Ona devam edeceksiniz.
Kaş bölgesi için Esra Hanım'a küçük bir tavsiyede bulunuyor Pervin Hanım.
Kaş düşüklüğünüzden şikayetçisiniz ya, biz burada mesela e, kaslarınızı e, lifting yöntemiyle, cihaz yardımıyla çalıştırdık. E, siz de evdeyken şu şekilde tutarak şöyle bir dakika kadar bekleyip bırakabilirsiniz. Bekleyip bırakabilirsiniz. Bu şekilde kaslarınızı hareket ettirmiş, yani kaslarınıza bir spor yaptırmış olursunuz.
Evet.
Kaslarınız ne kadar kuvvetli olursa göz kapağı düşüklüğünde o kadar önüne geçmiş olursunuz.
Göz çevresindeki cildin tazelenmesini bekleyen Pervin Hanım ardından sonlandırıyor peeling işlemini.
Şimdi neutralizer dediğimiz peelingi durdurma işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, biz zaman zaman bayanların evde yapması için peeling önerilerinde bulunduruyoruz. İşte limonla suyu karıştırıp yüze pansuman yapıp beş on dakika bekletip veya e, şey elma sirkesiyle yapılabilir diye. Bazı kişilerin cildi çok hassas olduğu için e, suyla durulandığında bile hala batma hissi hissedebilirler. Evde de kendi neutralizer'ınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bunun için karbonatlı su yaparak yüzünüze sıktığınız zaman da özellikle o limonla yapılan bakımların veya e, sirkeyle yapılan bakımların sonunda e, cildinizde hiçbir hassasiyet ve kaşıntı oluşmaz. Bunu rahatlıkla evde kendiniz de uygulayabilirsiniz.
Peeling tedavisinin ardından hücre yenileyici krem sürülerek göz çevresinin bakımı tamamlanıyor.
Evet, göz çevresi bakımlarımız da bitti. Birazdan şimdi özellikle yara izleriniz ve lekeleriniz için lazer tedavilerine geçeceğiz.
Lazer tedavisi için doktorumuz Gülen Hanım geliyor.
Neler var yüzünde bakalım. Sen nelerden rahatsızsın?
Ee, ben küçükken balkondan düşmüştüm. Buramda iz var.
Hı hı.
yirmi beş yıldan beri iz mevcut.
yirmi beş yıldır taşıyorsun bunu.
Evet, evet. Hı hı.
Bir de çillerin var değil mi?
Evet, doğru.
Onlardan rahatsızsın.
Hı hı.
Başka bakalım izin olduğu bir yer var mı?
Şu kısımlar.
Şurada minik bir iz var.
Şurada var hocam.
Aha, orada bir izimiz var, burada var.
Şuralarda.
Ama en belirgin olanı bu.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Balkondan düşme sonrası mı kaldı bu iz böyle?
Evet, evet. Hı hı.
Hı, dikiş de atılmış, dikiş izi var değil mi?
Doğru. Dikiş, evet, doğru. Dikiş izi var orada.
Tamam, dikiş izin için fraksiyonel karbondioksit lazer yapalım. Bugünün teknolojisi için en güzel tedavi o. Karbondioksit lazerle burayı tedavi ederiz.
Hı hı.
Seans seans gitmemiz lazım.
Çilleri ve lekelerinden, çillerin daha zor olduğunu lekelere göre söyledim ama büyük bir oranda yine azalabileceğini söyledik.
Hı hı. Hı hı. Çil içinde Q-switch N D Y A G kullanalım.
Tedaviye başlamadan önce lazer ışınlarından korumak için konuğumuzun gözlerini kapatan uzmanlarımız özel gözlüklerini de takıyor.